Nur, ışıklar mı gitti? Işıklar gitse buraya yanıyor. Ne oluyor ya? <gasps> Hiranur. Zeynep'in kötü ikizi gelmiş. Şşt, bir dakika, bir yukarıya gidelim. Bir bakıp gelelim lütfen. Hadi bakalım Hiranur, seç birini. Kim çıktı? Okuyoruz. Ya bir Zeynep'i görseydik ya. Bak engel oluyor. Ne oldu? Ne oldu? Niye kilitlendin oraya?
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz. Ay kalkayım da biraz ders çalışayım. Yata yata yoruldum ya. İlk önce biraz burayı toplamak lazım tabii. O zaman bir de odasına bakayım. Evet. Yeteri kadar topladığımıza göre artık ders çalışabiliriz. Odasını topluyor. Ay bu da ne kadar dağınık ya. Bana bak bir de derli toplu. Biraz Hiroş'la uğraşayım. Bu da zaten ders çalışmaya başladı. Iy, ne dersi ya? Üf.
Bir de bulantın geçti mi aşkım? Geçmedi mi hala ya? Üf, niye böyle bu bulantı tuttu?
Hani geçmek yerine daha çok çoğaldı.
Biraz ekmek getireyim mi?
İçini getir.
İçine mi getireyim? <laughs> Tamam, içi varsa getireceğim. Kaldıysa senden getireceğim. Ha?
Sussana hayvan. Midesi bulanıyormuş kızın. Velet ya. Birazcık action yapayım da mide bulantısı geçsin bari.
Cookie. Hiranur cookie ekmeğini istiyor. Oğlum. Bak bak ya. <laughs> Sen de mi yiyeceksin böyle oğlum benim? Bak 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 nasıl kokluyor, ablasından istiyor ya. Bak. <laughs> Ay tipini yediğim. Bir parça ver bari. Cookie. Ha, burada elimde kalmıştı bir parça. Al gel. Cookie. Şey yapma ama. Gel ha gel. Bir parça da burada var. Düştü oraya, ye oğlum ha. İyi tamam, biraz ye de bari azıcık belki geçer ha.
Işıklar mı gitti? Işıklar gitse buraya yanıyor. Ne oluyor ya? Kızım kim vuruyor?
Bilmiyorum.
Zeynep. Zeynep yukarıda ders çalışıyordu. Ha?
Evet.
İyi misin sen? Hiranur biri tık tık vuruyor. Kapıdan mı geliyor acaba?
Bilmem.
Cookie ne oldu oğluşum? Kim var orada?
Sanki orada.
Sanki orada biri var. Cookie oraya kilitlendi. Ne oluyor ya? Kim var oğlum orada? Hiranur. Ay kusacaksan kus da bari rahatla.
Ay.
Ay ne oldu bu kim? <gasps> Zeynep, ay Hiranur orada kara kara biri vardı. Kimdi o?
Ablama benziyor.
Ablana mı benziyor? Abla niye böyle bir şeyler yapsın ya? Bir bakayım.
Evil.
Zeynep'in kötü ikizi mi geldi yoksa? Zeynep. Zeynep sen misin? Kız Zeynep neredesin? Cookie'yi aldı. Zeynep sen misin? Hiranur. Zeynep'in kötü ikizi gelmiş. Ne yapacağız ya? Cookie'yi kucakladı. Neyden? Kaçırıyor. Ne yapabiliriz ya? Zeynep yukarıdaydı. Kız Zeynep nerede? Şşş, Zeynep. Zeynep nerede? Ay, gözlere bak kara kara ya. Şşş, bir şey söyleyeceğim. Ya sen nereden geldin evimize? Hiranur bunu nasıl göndereceğiz ya?
Bilmiyorum.
Cookie ne yapıyor oğlum bu? Ha? Hayır Hiranur çattık görüyor musun gece? Bak ya. En iyisi yukarıya gidelim. Ha? Bu bizi burada rahat bırakmayacak belli.
Yere bak, tövbe tövbe.
Bak ya. Ay tipe bak.
Peki gel.
Şşş, Zeynep yukarıda mıydı? Ha? Cookie sus oğlum. Hadi abla seni kucaklasın yukarı gidelim. Cookie. Heh, heh. Sus tamam sus gel gel. Gel gel. Oğlumu da sinir etti gitti ya. Nereye gittiyse bak gözükmüyor. Nereye gitti? Ne yapıyor?
Anne bir orada mı değil mi onu da bilmiyorum ki.
Cookie. Gel bir bakalım gel.
Ay.
Yürü. Yürü yürü gel.
Anne sen git ya.
<laughs> Kız gitti nereye gitti?
Ay bilmiyorum.
<laughs> Neyse mide bulantın geçer işte.
Yemin ederim mide bulantım daha çok şu anda.
<laughs> Hiranur gel buraya gel. Nasıl kurtulacağız bundan ya? Başladı pisliklerine. Cookie orada mı? Nerede? Saklanıyor mu? Enes odasında mı yoksa?
Anne sen bir git baksana.
Seni bir şey yapar mı? Zeynep deyip duruyorum ya Hiranur. Ne oldu oğlum? Bende bir şey yok. Zeynep. Enes de yok ya.
Nerede bu? Ay! Ha, neyse ki bir kadın böyle yaptı. Ne yapıyorsun? Zeynep nerede? Yukarıda mı? Nasıl bilmezsin? Hiranur bilmiyorum diyor. Gel gidip Zeynep'e bakalım. Hadi çık çık. Ay önümüzü kesti. Nasıl çıkacağız ya? Şşş, bir dakika bir yukarıya gidelim. Zeynep'e bir bakıp gelelim lütfen. Lütfen.
Bakamam.
Bakarım lütfen. Bak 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 bak. Sana kızıyor, gördün mü? Sana kızıyor. Bırak kardeşim. Ha, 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 bak bak bak. Bak. <laughs> Ayrılın diyor, gördün mü? Sen benim oğlumu. Asansör geliyor. Kim geliyor acaba? Ya Enes ya babam bence. Ha. Kim geliyor? Ona bir bakmam lazım. Bir bakayım kim geliyor. Sen bak bakayım. Sus, bağırma sus.
Baba.
Baba mı geldi? Aç bakayım.
Nasılsın? Ne oluyoruz?
Kapının arkasında biri var. <laughs> Ya gördün mü?
Bu kim? Bu kim?
Kuyu bağırıp durma.
Geleyim mi ben ya?
Hiranur'un da midesi bulanıp duruyor.
Ben geri gidiyorum. İyi akşamlar, görüşürüz.
Gel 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 gel, başımız dertte gel.
Selamünaleyküm.
Zeynep yukarıda ders çalışıyor. Kötü ikizi gelmiş.
Kötü ikisi mi?
Evet.
Niye karanlıkta duruyoruz?
Görmüyor musun? Ya gitti, ışıkları kapattı.
Açayım mı?
Hayır.
Açma diyorum.
Zaten yaktırmıyor.
Konuşmuyor mu?
Konuşmuyor. Arada can isterse konuşuyor.
Canım istemezse hiçbir şey yapmam.
Ha bak.
Aa, konuştu.
Konuştu. O ne? Ne aldın? Bir şey mi aldın?
Zeynep'e hediye aldım. Sana değil. Çek elini.
Zeynep'e mi aldın? Ne aldın? Ben de istiyorum. Ne aldın?
Bulaşık.
Bulaşık mı? <laughs>
<laughs>
Bakayım. <laughs> Ay, bu sefer güzel bir poşette mi getireyim dedin?
Evet.
<laughs> Bana hediyeymiş Zeynep o bulaşık hediyesi. <laughs> Ay. Bebeğim ya şu kızıma midesi bulanıyor, ne yapacağız ya?
Nane limon.
Nane limon mu?
Ne? Hayır.
Ay ne olur içsen. Hayır diyor ya.
Yani en iyi nane limon yani.
Hocam yoruldun, yat biraz, yat dinlen.
Efendim. Vallahi ben çok yoruldum. Ya şunu başımdan alın.
Cookie Cookie babayı rahat bırak, gel gel.
Ya arkadaş ya.
Ay bu da yapışık anam, yapışık, illa sevdirecek.
Yemin ediyorum ya, bu nasıl bir sürü? Ya git ya, sevmek istemiyorum seni.
<laughs> Sülük ya.
Allah Allah.
Bak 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 ne yapıyor bak. Ne yapıyorsun?
One minute.
Tamam dedi.
One minute mi?
O ne diyor ya?
O ne diyor ya?
Zeynep Türkçe konuşuyor.
Bir
Bu ne?
<laughs>
dakika bekle diyor.
Bir dakika bekle mi diyor?
Beklerim tamam, bekliyor. O zaman bekliyor.
Ne yazıyorum?
Ay.
Kime yazıyorsun? Hayırdır, hayır planlar mı çeviriyorsun?
Of.
Bir saniye.
Bir saniye dedi Resul.
Önemli değil, ben yatıyorum.
Ha, sen yoruldun zaten, yat.
Çok yoruldum. Çok bacaklarım ağrıyor.
Oy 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 canım kocam. Kalfa gelmeyince kocam çok yoruluyor. Değil mi?
Of. Ha.
Ekmek parası kolay, kolay kazanılmıyor.
Evet.
Çalışmak lazım. Buradan gençlere ne diyoruz? Çalışın, çalışın, çalışın.
Evet.
Kız iyi misin? Kendinde misin? Ne oluyor? Hey, Hiranur üstümüze geliyor. Hiranur çabuk gel, yukarı kaçalım bari. Koş koş, gene bu başladı. Ah bacağımı da çarptı bunun yüzünden ya. Koş koş. Koş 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 koş. Ay ışık da kapanmış ya. Neyse şunu getir hemen. Şey yapalım. İsim okuması yapalım. Ay, gelmez inşallah. O gelene kadar yapabilirsek çok şanslıyız. Gelirse yandık. Değil mi?
Anne.
Ne? Geliyor mu? Ah, geliyor. Zeynep de odasındaydı. Şimdi kapatmış. Ha, mantıklı. <laughs> İyi yaptın, yoksa okuyamayacaktık. Hadi şimdi sen onu ayarla da okuyalım. Son anda kapıyı kapatmasaydık yapamayacaktık Hiranur. Hadi bakalım.
Evet.
Hemen bir topçuk çekiyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, ışıkları söndü. Ben söndürdüm.
Niye söndü? Ha. Jetonumuzu atıyoruz. Çeviriyoruz. Hop, bakalım hangi topu alıyor. Hadi canım. <gasps> Alamadık ya.
Alamadı.
Gene alamadık. Ama şu köşeye geldi ondan.
Evet. Hadi al.
Hadi.
Ya al.
İki tane alacaktı, o yüzden alamadı. Lütfen.
Jeton süremiz bitti. Hemen bir tane daha.
Jeton süresi bitti. Neyse ki paralı değil. <laughs>
Aa, alıyor mu?
Aldın mı? Aa, çıldıracağım.
Puh.
Bugün bir şey çekemeyeceğiz herhalde. Hiranur toplar çok yan yana, o yüzden almıyor.
Ya. Aha, aldı aldı aldı.
Dip dibiler. Hani? Aa! <laughs> Bugün isim okuyamayacak mıyız arkadaşlar? Okuruz okuruz. Hadi bakalım. Bu sefer çekeceğiz bence. Ya şu topları biraz ayır ya. Şu küçükleri o küçükleri bence kaldıramıyor.
<laughs>
Yoksa bu bizi böyle çok uğraştıracak. Değil mi? İçindeki yumuşak. Tamam, içindeki yumuşakları bir çıkart da.
Aa!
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 Almış geri bıraktın. Aha, aldı aldı.
Aa, iki tane aldı.
Ha. Hayır, bir tane ya.
İki tane. <laughs>
At bakayım.
Bak iki tane.
Aa! <laughs> Hadi bakalım Hiranur, seç birini. Hangisini okuyacağız?
Oo. Kırmızı seç.
Kırmızıyı seçtik arkadaşlar. Oo, hadi bakalım kim çıktı? Okuyoruz. Ay, ikizi gelmeden Zeynep'in.
Peyman Ozan demiş ki videonuz her zamanki gibi gene çok güzel.
Teşekkür ediyoruz sana tatlım. İyi ki varsın. Ay Hiranur, şimdi kapıyı açma vakti geldi.
Evet.
Hadi gel bakalım. Kapının arkasında mı yoksa gitti mi yoksa nerede? Zeynep nerede? Bir de Zeynep'e bakalım. Yürü. Ne oldu? Yavaş aç. Kız ya oradaysa değilse getirteceksin şimdi. Heyecanlandım şu anda. <laughs> Kimse yok. Zeynep. Kötü Zeynep. Ay! <laughs> <laughs> Tam kusacakken geçti herhalde heyecandan. Ay burada bekliyormuş ya. Şş, Zeynep'i ne yaptın Zeynep'e?
Yedim.
Yedin mi? Zeynep'i yedim diyor. Şş, bir yerine de böyle de girdi, yedi mi? Bizi kandırıyor. Şş, biz de aşağı gidecektik. Gitsem okumamız bitti, aşağı gidebiliriz.
Hayır.
Hayır ne demek ya? Git Zeynep'i çağır, yürü.
Yedim diyorum, nasıl çağırayım?
Yürü, dalga geçme benimle hadi. Ya bir Zeynep'i görseydik ya.
Hayır.
Bak engel oluyor, görüyor musun Hiranur? Yürü yürü, saklanacağız. Başımız dertte gene bizim bununla. Ne oldu Hiranur? Ay ne oluyor? Kızıyor musun bize? Niye? Yukarı götürmedik diye kızıyor bence. Gel oğlum gel gel, yok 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 yok. Cici cici Cookie cici. Gel kocam.
Efendim?
Hiranur korkuyor, gelemiyor.
Sebep?
Cookie how. <laughs> Şşş, bak kızıyorum.
Çıkar.
Şımarma. Sus.
Bana bak ya.
Ne oldu? Ne oldu? Niye kilitlendin oraya? Cookie abla buraya kilitlendi. Ne oldu? Aa, sen buradaysan onu kim kilitledi oraya? Şunu kucaklasana biraz. Şunu kucakla biraz. Hiranur. Kusuyor musun? Kız şunu kucakla kız.
Karıştım ben. Biraz daha telefona bakayım. Biraz mola. Sonra geri döneriz.
Ay Hiranur neredesin?
Neden kapı kilitlendi? Ben de telaş yaptım, ördüm.
Ay korkuttun beni ya.
Kusuyordum az kalsın.
Ben de bir şey oldu sandım.
Ağzıma geldi zaten o.
Geldim ağzına. Nereye gitti bu Cookie ya? Bak baban da gitmiş. Bak bak bak. Cookie Zeynep'in kucağında. Kötü Zeynep'in kucağında. Kalemini mi gösterecek? Bak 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 kız. Hiranur'un kalemine bak gel. Çok güzel bir kalem aldı. Arkadaşı hediye etmiş. Bakayım.
Bu ne oğlum?
Teşekkür ediyoruz arkadaşına da.
Evet.
Patili.
Ben de onu aldım.
O da aldı. Hiranur da arkadaşını aldı.
Hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi? Ha, ne olacak sen
En azından senden daha güzel.
kötü ya ondan. Zeynep olsaydı beğenirdi.
Pardon.
Ay sen artık buradan Hiranur kapıya şunu kovalım. Hiranur oraya kilitleyelim. Gel gel, neredesin? Oraya sok şunu, gel ya. Hiranur çabuk çık buradan. Hiranur gelir misin? Kız gelsene.
Ay ben de kusacağım şimdi. Ne yapıyor be bu?
Çek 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 çek, kapıyı çek. Ha, kilitlensin orada. Tamam kaç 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 kaç. Artık burada saklanalım. Ay Zeynep ne yapıyor? Zeynep'e de bakamadık. Onun yüzünden engel oldu ya.
Of, yemin ederim.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok
sizleri çok seviyoruz.